Birlikte başaralım. Kıymetli yurttaşlarım, bana diyorlar ki medya desteğin yok, sermaye desteğin yok, tanınmıyorsun, haliyle kitleden oy alma şansın çok düşük. Neden Cumhurbaşkanı adayı oluyorsun? Ben de diyorum ki mesele oy meselesi, destek meselesi değil. Ben oy almasam da bunu yapmaya devam edeceğim. Anlamıyorlar. Sanırım kendimi hayatım boyunca neyle uğraştığımı, nasıl bir karakter olduğumu biraz belirterek anlatmam gerekecek. Belki o zaman daha iyi anlaşılırım. Çünkü gerçekten mesele kaç oy alacağım meselesi değil. Ben bu ülkeyi yönetebilirim. Hatta mevcut alternatiflerin hepsinden daha iyi yaparım. Fakat mesele daha derindir. doksanlı yılların ilk yarısında Hakkari'de hiçbir geliri olmayan kadınlara bir gelir kapısı açmak için Hakkari kilimlerine pazar bulmaya çalışıyordum. Ankara'ya, İstanbul'a kilim getirip tanıtıyordum. Telefon üzerinden yurt dışındaki insanları arıyor, İngiltere'den, Almanya'dan büyük halı kilim tüccarlarına numuneler gönderiyordum. Üstelik Hakkari Özel İdaresi bünyesinde valiliğin desteğiyle üretilen kilimleri numune olarak gönderiyordum ve bu numunelerin parasını da memur maaşımdan ödüyordum. Yani valiliğin uğraşması gereken, siyasetçilerin, milletvekillerinin, belediye başkanlarının çözmesi gereken işsizlik sorununu çözmek için ben memur olarak çabalıyordum. Destek bir yana numuneleri bile bana parayla satıyorlardı. doksan yedide Zap suyunda rafting yapalım, dağ turizmini, yayla turizmini geliştirelim diye valiliğe anlata anlata ikna ettim. Artvin'den bir rafting ekibi davet ettiler. Sonradan öğrendim ki bunun için kendilerine bir ücret de ödemişler. Fakat benim fikrimdir diye valilik ekibi bana teslim etti. O ekip gidinceye kadar yeme içme masraflarının hepsini memur maaşımla ben karşıladım. Fikir benim, masraf benim sırtımdan. Etkinlik valiliğin etkinliği olarak tanıtıldı. doksanlı yılların ikinci yarısında bölgesel hayvancılığı geliştirip bölgeyi kalkındıracağım diye, insanlara iş aş imkanı sağlayacağım diye entegre hayvancılık projesi geliştirdim. Yine kişisel bütçemle şirket kurdum, teşvik belgesi aldım, projeyi uygulama safhasına getirdim. Olabildiğince geniş tabanlı ve sağlam sermayeli bir şirket olsun diye yörenin en varlıklı iş adamlarının on beşini ortak yaptık. Yüksekova'da O H A Ş kesimhanemizi kurduk. Sadece Hakkari'de on beş bin sözleşmeli çiftlik kurulacak, çiftlerin yem girdilerini, eğitimlerini karşılayacak, alım garantisi verecek muhteşem bir projeydi. Hakkari'den sonra Doğu Anadolu bölgesinin diğer illerinde aynı modeli yaygınlaştırıp Türkiye'nin et üretimini iç tedarikle sağlama alırken Doğu Anadolu'da bir milyon kişilik istihdam öngörüyordu. Bölge hızla kalkınacak, zenginleşecek ve refah yükselecekti.
Şirketime ortak yaptığım adamlar aralarında anlaşıp beni şirketten çıkardılar. Projemin üstüne bedavadan yattılar, kendi aralarında bölüştüler. Teşvik belgemle kredi aldılar, faize yatırdılar. Elbette proje benim bıraktığım yerden bir adım dahi ilerlemedi. Çünkü hiçbirinin istihdam gibi bir derdi yoktu. Kalkınma gibi bir derdi yoktu. Hayvancılığı canlandırmak gibi bir derdi yoktu. Sadece şüpheli zenginliklerini meşrulaştırmak, önemli bir projenin ortağı olmak gibi küçük hevesleri vardı ve bizim projemizi baltaladılar. Aynı dönem toplumsal bilinçlendirme oluşturmak, bölgesel kalkınma anlayışını yaygınlaştırmak için o dönemin etkin S T K yöneticileriyle Hizmet Gönüllüleri Derneği'ni kurdu. Yine masraflar benden, büro kirası benden, mobilyalar benden olmak kaydıyla memleket için büyük hayaller kuruyordum. Ben işim gereği Ankara'ya yerleşince derneğin yönetimini devrettiğim hevesliler derneği kapattılar. Çünkü gelir yok fakat giderler var. Proje geliştirmek gerekiyor ve bu işler herkesin harcı değildi. Köylü çocuğu olduğum için kırsal örgütlenmenin, ürün ve gelir kaynaklarını çeşitlendirmenin gerekliliğini tartışıyorduk aile içinde, arkadaş sohbetlerinde. Şimdi olduğu gibi o zaman da herkes kooperatif sakızı çiğniyordu. Fakat kimse adım atmıyordu. Nasıl olsa konuşmak masrafsızdır. Geviş getirmek gibi istediğiniz kadar sakız çiğneyebilirsiniz. Fakat kooperatif kurmak emek istiyordu, ilgi istiyordu, zaman ayırmayı gerektiriyordu, projelendirmeyi gerektiriyordu. Her şeyden önce köylüleri bu konuda ikna etmek ve güvenlerini boşa çıkarmamayı gerektiriyordu. Sonunda kooperatifi kendi doğduğum köyde kurmaya karar verdim. Haklarını teslim etmek gerekir. Ben bu konuda kararlılık gösterince başta ailem ve akrabalarım yanımda gerekli destekleri verdiler. Ve iki bin yılında Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizi kurduk. E kurduk kurmasına da ne iş yapacak? Kimsede para yok, pul yok, kaynak yok. Kooperatifte sermaye yok. Haliyle kurucu başkan olarak herkes benim gözümün içine bakıyor. Hadi kuralım dedin, kurduk. Şimdi ne olacak? Ulusal ve uluslararası hibeleri, kredileri, fonları araştırmaya başladım. Kırsal kalkınma için çeşitli kredi ve hibe kaynakları var. Fakat bunlara proje vermek gerekir. Proje yazacak uzmanlar ve bürolar çok yüksek ücretler istiyor. E haklılar. Herkes uygun formatta proje yazmayı bilmiyor. Zor ve zahmetli bir iş. Bilgi ve uzmanlık gerektiren bir iş ve ücreti de hayli yüksek. E bizim projeye verecek paramız yok. Oturdum aylarca araştırma yapıp proje örneklerini inceleyip proje yazmayı öğrendim. Dünya Bankası kredisiyle ilkin bir arıcılık projesi yaptık. Projeyi ben bedavaya yazdım. Koordinatörlüğünü ücretsiz yaptım ve uyguladık. otuz aileyi arıcılık işi sahibi yaptık.
Düşünün, kooperatifin yöneticisi benim. Yani bir tarafta işverenim, diğer tarafta projenin uygulayıcısı, yürütücüsü de benim. Raporları yazan da benim, ödeme belgelerini imzalayan da benim. Hani para işleri kirlidir ve bütün riskler de üstümde. Sonra A B fonları ile bir arıcılık, bir cevizcilik, bir süt koyunculuğu, bir de kırsal örgütlenme için dört proje daha yazdım. Bunların her biri için dışarıya para versek ortalama beş bin avrodan yirmi bin avro daha verecek. Bu projelerin ikisini A B fonları ile uyguladık. elli ceviz bahçesi kurduk. yirmi aileye arıcılık eğitimleri ile birlikte gerekli tüm malzemeleri sağladık ve iş sahibi yaptık. Kurduğumuz ceviz bahçeleri de şimdi ürün veriyor. Bu projelerin de aynı zamanda proje koordinatörüyüm ve her biri için on sekiz bin avroluk koordinatörlük ücreti var. Toplam otuz altı bin avro. Onları da almadım. Gönüllü olarak projeleri yönettim, raporladım, sonlandırdım. Bu işi sadece yapanlar bilir. Proje yazması ayrı bir uzmanlık ve yorucu bir iş. Bundan on kat daha yorucu iş ara raporlar ve nihai raporlardır. Bir taraftan Ankara'da memurum, hafta sonları yıllık izinleri, raporları kullanarak Hakkari'ye geliyorum, projenin işlerini koordine ediyorum ve geri gidiyorum. Hani bazı insanlar A B projelerinde, Dünya Bankası projelerinde eleman olarak çalıştıkları için bunu madalya gibi göğüslerine takıyorlar ya, bunu referans gösteriyorlar ya. İşte o projelerde eleman olarak değil, birinci yönetici, koordinatör olarak yöneten kişiyim, yazan kişiyim, raporlayan kişiyim. Elbette benim yönettiğim projelerde de onlarca eleman çalışıyordu. Sonra sosyal riski azaltma projeleri kapsamında, bu da Dünya Bankası'nın bir fonuydu. Bu kapsamda Şemdinli'de, Çukurca'da, Yüksekova'da, Hakkari'de otuzu aşkın aileye girişim projesi yazdım. Tek kuruş almadan. Tamamen gönüllü olarak yazdım. İnsanlar o projeler ile iş kurdu, ailelerini geçindirdi. Bütün bunları yaparken diğer taraftan okul okuyorum, kendimi geliştiriyorum, sosyoloji, siyaset bilimi, uluslararası ilişkiler alanında bilgimi derinleştiriyorum. Memuriyette paralel olarak sürekli devam eden üniversite öğrenciliği hayatım otuz beş sene sürdü. Bir taraftan memuriyetteki mobbingle uğraşıyorum. Masa vermiyorlar, bilgisayar vermiyorlar, yer vermiyorlar fakat her gün mesaiye gelmemi istiyorlar. Bu mobbingle uğraştığım Enerji Bakanlığı'nda yenilenebilir enerjiyle ilgili dört tane buluş patenti aldım. Ülkemizin enerjide dışa bağımlılığını bitirmek için, dışarıya teknoloji ihraç etmek için Tesla gibi, Edison gibi buluşlar yaptım, ispatladım, patentlerini aldım. Bakanlık uygulamamıza izin vermedi. O da başka hikaye. Aynı bakanlıkta Y birimleriyle ilgili hiç ilgim olmadığı halde beni maden işlerine gönderdiler. Orada Türkiye'nin doğal taş rezervlerini değerlendirmek için iki yüz milyar dolarlık yıllık gelir sağlayacak Doğal Taşlar E-Borsası projemi geliştirdim ve Uluslararası Madencilik Kongresi'nde yayınladım. Hala uygulamadılar. O da yönetenlerin sorunu.
O maden işlerinde maden kazalarını önlemek için risk değerlendirme eylem planı yazdım, kitap olarak yayınladım. Bütün bunları yaparken doktora dahil dokuz diploma aldım. otuz kitap yazdım. Dil kurslarına gittim. Felsefe eğitimleri aldım. Kamuda liyakat platformunu kurdum. Seminerler yazdım. Sosyal medya yayınları yaptım. İşte ben böyle bir hikayeye sahibim. Benim hayatımın tamamı kamu yararı üzerine kafa yorma, sorun çözme, fikir üretme, geliştirme ile geçmiştir. Siyaset bilimi doktorasını siyasetin önünü açma konusunda uzmanlaşmak için okudum. Sosyolojiyi, toplumsal yapıyı anlamak için okudum. Endüstri mühendisliğini, sorun çözme tekniklerini öğrenmek için okudum. İktisadı, uluslararası ilişkileri, dokuz diplomayı spor olsun diye değil, övüneyim diye değil, üreteyim diye onca emek verdim. Yazar diye ortada gezinenlerin kaç tanesinin otuz kitabı var? Toplumsal önder diye önünüze kattığınızın kaç tanesinin uyguladığı kırk elli gönüllü proje var? Umut bağladığınız siyasetçilerin kaç tanesinin kendisine ait bir çözümü var, bir fikri var? Parlatılmış, şişirilmiş balonların peşinden giderek bu toplum nereye gidecek? Bu düzen ganimet siyaseti düzenidir. Hangi renkten olması, sağda ya da solda olması bir şeyi değiştirmez. Sadece ganimet peşindeler, statü peşindeler, pastadan daha büyük dilim peşindeler diye ben anlatmasam kim anlatacak? Ben toplumu uyandırmaya çalışıyorum. Paradigmayı değiştirmeye çalışıyorum. Siyasetten tek anladığı birilerinin kadrosuna girip meclise girmeye çalışan, bir belediyenin başına gelmeye çalışan, böylece toplumda saygınlık edinmeye çalışan insanlar beni anlamıyor haliyle. Meselenin kaç oy aldığı meselesi olmadığını söylememi anlamıyorlar tabii. Ben zihinleri değiştirmeye çalışıyorum. Toplumsal zihniyet değişmedikçe aynı seçimleri yaparız ve aynı bataklığa düşeriz. Benim söylediklerimi toplum otuz yıl sonra anlarsa otuz yıl sonra uygular ve düze çıkar. Umarım hemen anlar. Fakat hemen anlamadı diye ben doğruyu yapmaktan vazgeçmeyeceğim. Bana çıkar sağlamayacak diye, bana fayda vermeyecek diye, kalabalık beni şimdi anlamayacak diye geri duracak değilim. Geçmişte insanlar doğru şeyler yaptığı için o dönemdekiler anlamasa da doğruyu yapmaya, eserler üretmeye, buluşlar yapmaya devam ettiği için bir medeniyet var. Toplum öncülerin gerisinden gelir. Zaten benimle aynı fikirde olsaydı onca yanlış adamların peşine kalabalıklar halinde takılmazdı. Ondan savrulunca yine benzer adamların peşine takılmazdı. İşte benim yeniden inşa dediğim budur. Toplumsal dönüşüm, toplumsal yeniden inşa bir zihinsel dönüşümden başlar, paradigmadan başlar. Siz de destek verirseniz hızlanır ve siz de güzel bir şeyin parçası olursunuz. Fakat hiçbiriniz destek vermese de ben doğru bildiğim yolda yürümeye devam edeceğim. Ben idealistim ve ülkem için ideallerim var. Katılın, birlikte başaralım.